Dobloyu ne yapacağız? <laughs> Ne diyeceğiz oğlum biz?
Hoş geldin abi.
Abi hoş bulduk. Eyvallah.
Kaç yıl oldu proje yapmayalı?
Uzun zaman oldu ya. Yani <laughs>
2015 desek
6 yılı var.
6 yılı var.
5-6 yılı var. Aynen.
Pek değişmedin. Yani şimdi yapıyorsan pek değişmedin. Değişme, yaşlanmadın yani.
Ha yok canım. Yani.
Ben çöktüm biraz. Biraz yani o filmlerden bak.
Bak
Tabii sakal bıyık da biraz değiştiriyor.
tabii canım, ben mesela saçı uzattığımda falan bir 30'umda falan <laughs> gösteriyordum.
Aynen.
Kesince bu kadar mı fark eder? Gençleştim resmen. <laughs>
Ne yapıyoruz bu filmde?
Bu filmde bir adam var. Yani her filmde en az bir adam var. <laughs> Yani <laughs> Nuri çekmiyorsa. <laughs> İki karakterimiz var. Gerçekten izlediğimiz. Bunlardan bir tanesi film yapmak istiyor. Tesadüf odur ki. Ama hani bu adam çok da hayatta başarılı bir adam değil. Zaten izleyince göreceğiz. Bunu hissettirdiğimizi düşünüyorum ben. Ve bu adam başarısızlıklar öyküsünden artık o kadar bunalmış ki yani çoğu defa bir takım işler yapmaya kalkışmış kendi kendine. Yine onlardan birini deniyor fakat başka gelişiyor olaylar, farklı ilerliyor. Çok da spoiler'a girmesin diye hani böyle şey konuşuyorum.
He. <laughs>
<laughs> Sonra izleyenler şey demesinler. Ya oğlum adamlar yapmışlar. Yaptıkları filmi kendileri anlatıyorlar ya. <laughs> Falan demesinler hani.
Baba baba baba.
<laughs>
<laughs> Aa, adam Ankara'dan gelmiş ya Yasin Bey. Adam Ankara'dan geldi bunun için ya. Böyle bir şey olabilir mi ya?
Ya canımsın. Yok
Tabii geleceksin de.
sen çağır.
Ya bir bahsettim, adam hemen kabul etti.
<laughs> Dünden razıymış falan.
<laughs> Geliyorum ya. Sen bir dur ben seni düşün.
Ya şöyle,
Güzel oldu ama. İyi oldu.
iş yoğunluğumun olmadığı bir zamana denk gelmesi projenin güzel oldu. Seninle beraber de dediğimiz gibi hani 6 yıldır bir proje yapmıyoruz birlikte. O yüzden benim için de bu güzel oldu. Beğendim senaryoyu, okudum, beğendim, hoşuma gitti. Kabul ettim yani bunun için <laughs>
Umarım herkes beğenir. Güzel bir, aynen güzel şey olur.
Z raporu vermeme gerek yok.
Çok klişeye kaçmaya gerek yok. Kısacası Fuzuli çok yakında.
Fuzuli yakında.